Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bugün Steam'de nasıl hızlıca seviye kasarsınız, nasıl XP kazanırsınız çok kolay bir şekilde onu göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Steam yaz indirimleri var. Steam Grand Prix diye bir kampanya yaptı arkadaşlar. Birçok oyunda %90'a varan indirimler var. 9 Temmuz'a kadar elinizi hızlı tutun derim. Şimdi mağazaya girdik. Steam Grand Prix'te 5 tane karakterimiz var. Jorgi, Tavşan, Domuz, Kaplumbağa ve Papağan arkadaşlar. Bunlar yarışıyor. Global olarak görüyorsunuz burada. Şu anda ben Jorgi'yi seçmişim. Jorgi bayağı önde. Oyunda yaptığınız başarımlarla veya satın aldığınız bu indirim sürecinde satın aldığınız oyunlardan size buraya hızlandırmalar geliyor arkadaşlar. Hızlandırma puanları. Hızlandırma puanlarını seçtiğiniz takıma veriyorsunuz. Buradan hızlandırıyorsunuz. Belli bir mesafe takımınız ilerliyor. Bu hızlandırmayı yaptığınızda da size jetonlar veriyor arkadaşlar. Şuradan pite git diyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda benim jetonum 9 tane kalmış çünkü hepsini harcadım. Burada bulunan jetonlar da bu arada çok kolay bir şekilde jeton kazanıyorsunuz. Hani 2000, 3000, 4000 bayağı hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde geliyor. İsterseniz bu jetonları biriktirip 15.000 jeton yapıp Steam mağazadan 10 liralık bir indirim alabiliyorsunuz veya bizim için önemli olan şuradan Grand Prix rozeti alıyorsunuz arkadaşlar. İlk önce bir seviye olarak alıyorsunuz 100 jetona. Daha sonra buradan jetonlarla gördüğünüz gibi 5 seviye 10 seviye yükseltiyorsunuz. Siz bu rozetleri yükselttikçe normal oyunlardan olduğu gibi rozet yükseltmesi gibi size XP'ler veriyor. Daha sonra seviye atlıyorsunuz. Bu kadar kolay. Şu anda ben 61 seviyeye getirmişim jetonumu. Şöyle profilimi göstereyim. Daha düne kadar 14 seviyeydim arkadaşlar. Bir günde 35 seviye yükselttim. Siz de bu kadar kolay ve hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Onun dışında eğer bunu yapmak istemezseniz normal her zaman olduğu gibi şuradan oyunlardan kart düşürüp Idle Master kullanıp veya oynayarak kart düşürüp buradan kartları birleştirip rozet yapabilirsiniz. Bu şekilde de Steam seviyenizi yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Kısa bir video oldu biliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı ve yorum kısmına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kanalda abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.